Kardeşim çocuk oyuncağı mı bu zırtı pırtı okşuyorsunuz ya?
Melodi.
Hoşunuza mı gidiyor? Zevk mi alıyorsunuz anlamadım.
Şimdi bu görüntüler gerçek mi?
Vallahi inanması güç biliyorum ama hepsi gerçek. Yayınlayalım mı?
Bekle. Bir dur. Sabret.
Niye bekliyoruz ya? Niye sabrediyoruz? Koyalım işte gitsin.
Benim birkaç görüşmem var. Sen otur. Haber metni hazırla.
Tamam.
Bu arada dikkat et, bu sefer görüntülerin başına bir şey gelmesin.
Ne gelecek ya görüntülerin başına? <laughs> Burak'tan uzak tutabilirsek tabii kamerayı. Aha Burak, yakaladım seni. Aa. Patron. Ne işin var senin burada?
Makine dışarıda kalmış da hani başına bir şey gelir diye alayım dedim.
Bir şey gelmez başına. Ben alayım onu. Yok yok alayım. Ben bıraktım zaten. Bir arkadaşı bekliyordum da belki gelir diye. Gelmedi. Neyse, yayınlıyor muyuz haberi?
Müdür o haber yapılmayacak demedik mi?
Söylediniz evet. Ama
Ama yok ama ne? Ama. Yapılmayacak dediysek yapılmayacak. Aması ne? Anlaşıldı mı?
anladım efendim.
Hı.
Abi, seni görmek isteyen biri var.
Dur daha müdürle konuşmamız bitmedi.
Abi, bu daha önemli ya. Hop! Abi. <laughs>